Herkese merhaba, Kaptanın Analiz Defteri isimli YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İzmir Demir Çelik Şirketi'nin temel ve teknik analizini yapacağız. Kanalıma destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Beni Twitter adresinden takip edebilir, varsa sorularınız yöneltebilirsiniz. İlk önce S P K'nın yayınlamamızı istediği yasal uyarı ile başlayalım. Burada yapacağım analizler kesinlikle al, sat, tut ve yatırım tavsiyesi değildir. Bu video eğitim amaçlı olarak hazırlanmıştır. İzmir Demir Çelik Şirketi isminden de anlaşıldığı üzere demir çelik sektöründe işlem görmektedir. Şirketin ödenmiş sermayesi bir buçuk milyar T L olup halka açıklık oranı ise yüzde otuz birdir. Şirketin piyasa değerine baktığımızda yaklaşık olarak üç nokta dört milyar T L olup şirketin defter değeri dört yüz on milyon T L civarındadır. Şirketin ortalama işlem hacmi yaklaşık on dokuz nokta dört milyon T L olarak gerçekleşmektedir. Bunun anlamı ise şirketin borsada yaklaşık günlük sekiz buçuk milyonluk lot alış satış işlemi yatırımcılar tarafından gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Şirketin fiyat kazanç oranına baktığımızda yoktur. Çünkü şirket son bilanço döneminde zarar ettiği için fiyat kazanç oranı gözükmemektedir. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda ise sekiz nokta on sekizlik bir oran göze çarpmakta. Firma değeri bölü FAVÖK değeri ise on dört nokta doksan sekiz olarak gerçekleşmiştir. Şirketin son bir yıllık performansına baktığımızda ise en düşük bir lira doksan dokuz kuruştan en yüksek ise sekiz lira seksen bir kuruştan işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Şirketin son bir aylık performansına baktığımızda yüzde on dört nokta altmış ikilik bir kayıp göze çarparken son bir haftayı yüzde sıfır nokta kırk beş yükseliş ile kapatmıştır. İzmir Demir Çelik Şirketi'nin bilançosunu incelediğimizde borçlu bir şirket. Bu yüzden şirket hepimizin bildiği üzere bedelli sermaye arttırımına gitti. Bedelli sermaye arttırımından şirkete bir nakit girişi oldu. Patronun bu nakit girişini şirketin borçlarını kapatmak için kullanacağını düşünmekteyim. Bu yüzden iki bin yirmi bir yılının ilk üç aylık bilançosu iyi gelecektir. Belki şirket kar yazmayacak ama zararını azalttığı için hisseye olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Demir Çelik şirketinin temel analiz olarak söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi bir de teknik analiz olarak bakalım. Ben teknik analiz yaparken günlük grafiği kullanmayı tercih ediyorum. Şirketin şöyle bir geçmişine baktığımızda iki bin yirminin yirmi Ağustos'unda bir tavan serisine başlıyor ve tavan tavan giderek otuz bir Ağustos'ta zirvesi olan sekiz lira seksen bir kuruşu gördükten sonra taban taban gitmeye başlıyor.
Taban taban gidiyor ve yaklaşık dört ay boyunca da yataya bağladıktan sonra tekrar bir düşüş trendine taban taban giderek düşmeye devam ediyor. Tekrar yataya bağlıyor. Sonra yükselir gibi yapıp bizim üst direncimize dokunup tekrar aşağı gelerek en düşük değeri olan bir lira doksan dokuz kuruşa kadar düşüyor. Oradan tekrar yükseliyor. Tekrar düşüş trendine gelerek yataya bağladı. Hissenin şöyle e, genel grafiğine bir baktığımızda hissenin en yüksek değeri olan sekiz lira seksen bir kuruştan bir lira doksan dokuz kuruşa düşerek neredeyse hissenin e, fiyatının yüzde yirmi beşine kadar geri çekilmiş bulunmakta. Çizmiş olduğum ikili kanala yirmi beş Ocak'ta giriş yapıyor. Yaklaşık e, üç aydır da bu kanalda hareket etmeye devam ediyor. E, bu ikili kanala bir, ikinci teması gördüğünüz gibi bir, ilk deniyor, kırıyor, tekrar aşağı geliyor. İkinci deneme, üçüncü deneme, dördüncü denemede kırdıktan sonra burayı tekrar bu kanalı kendine bir destek haline getiriyor ve on gündür de yatay bantta hareket etmekte. Şirket için alttaki e, direnç noktası iki lira sıfır beş kuruştan geçiyor. E, şirketin yirmi günlük E M A ortalaması iki lira otuz bir kuruş. Şu kırmızı çizgiyle çizilmiş olan iki lira otuz bir kuruşu zorlanmadan kıracağını düşünüyorum. Daha önce kıramadığı iki lira yetmiş üç kuruşa kadar bir yükseliş bekliyorum kısa vadede. İzmir Demir Çelik firması için benim beklentim altı ve on iki aylık periyotta, yani altı ve on iki ay sonrasında üç lira kırk dört kuruşu görmesi ve buranın üzerine çıkması. Çünkü hisse o kadar çok değer kaybetmiş ki gördüğü zirveden dörtte bir fiyatında fiyatlanıyor. O yüzden e, hissenin toparlaması gerekiyor. Özellikle yapmış olduğu sermaye arttırımıyla da bilançosunun biraz daha iyi geleceğini düşünüyorum. Artık bu yataydan sonra yükseliş trendinin başladığından söz edebiliriz. Şimdi bir de hissenin üç yedi Mayıs tarihi arasındaki aracı kurum dağılımına, yani bizler genellikle buna A K D diyoruz. Aracı kurum dağılımı olarak adlandırıyoruz. Ona bakalım. Hisseye para girişi olduğundan bahsedebilmemiz için ilk beş alıcının lot sayısının ilk beş satıcıdan lot sayısından fazla olur ise biz hisseye para girişi olduğunu söyleyebiliriz. Burada baktığımızda bir, yaklaşık bir milyona yakın bir fark var. üç ve yedi Mayıs haftasında hisseye para girişi olduğunu söyleyebiliriz. İlk beş alıcı kurum içerisinde Oyak Yatırım, Phillip Capital, Ak Yatırım, A bir Capital ve Alnus var. Satıcılar bölgesindeki kurumlar ise Ziraat Yatırım, Deniz, Vakıf, H S B C ve Osmanlı Yatırım olarak satış yapılmış. Alış maliyeti iki lira yirmi bir kuruş yaklaşık olarak. Satış maliyeti ise iki lira yirmi kuruş. İzmir Demir Çelik için bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Eğer videomu beğenirseniz sizler için daha iyi videolar çekebileceğimi düşünüyorum. Hepinize şimdiden teşekkür ederim.